Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Google fotoğrafları orijinal kalitede ücretsiz ve sınırsız yedeklemeyi anlatacağım. Hesap depolama ayarlarına girdiğimiz zaman bu cihazda depolama alanından tasarruf kalitesini yedekleme yapmak ücretsiz ve sınırsızdır diyor. Fakat orijinal kalitede yedekleme yapmak için bir tane modüle ihtiyacımız var. Aslında bir tane değil. 4 tane dosyayla Magisk ile beraber yapacağımız kurulumla birlikte bunu ücretsiz ve sınırsız orijinal kalitede yedekleme yapabiliyoruz. Önceden eski modlar vardı, onlarla oluyordu. Fakat artık Google bunun bilincine vardı ve bunları devre dışı bıraktı. Tek yapmamız gereken açıklamada size vereceğim linkten dosyaları indirip bir klasöre çıkartmak. Ben Google Photos Unlimited diye bir klasör oluşturdum. Önce LSPosed'i bu şekilde kuruyoruz. Sonra Pixelify Google Photos'u kuruyoruz. İkisi de kuruldu. Şimdi çıkarttığımız dosyaları bak, LSPosed burada. Pixelify Google Photos burada. Magisk'e giriyoruz. Şuradan çıkardığınız klasörü, oluşturup çıkardığınız klasörü, mesela Google Photos Unlimited'e ben çıkarmıştım. Önce Riru'yu kuruyoruz. Ardından LSPosed'i kuruyoruz. Ve cihazımızı yeniden başlat butonuyla yeniden başlatıyoruz. Yeniden başlattıktan sonra yeniden başlattım varsayın. Yeniden başlattıktan sonra LSPosed'e gidiyoruz. Bunu asla gösterme olarak çıkıyoruz buradan. Modüllere giriyoruz. Pixelify Google Photos diyor. Buraya tıklıyoruz. Modülü etkinleştir diyoruz. Başka herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Buradan Pixelify Google Photos'u buluyoruz. Buna tamam diyoruz. Pixel 5'i Pixel XL olarak değiştirip Force Stop Google Photos deyip root erişimine izin veriyoruz. Sonra buradan çıkıyoruz. Çıktıktan sonra Google fotoğraflara giriyoruz. Gördünüz mü? Bu Pixel cihazdan yedekleme yapmak ücretsiz ve sınırsızdır diyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.